Geçtiğimiz günlerde Silent Hill iki Remake oynarken aklıma Medal of Honor Allied Assault'un da bir remake olsa nasıl olurdu diye takıldı. Bu düşünceden yola çıkarak remake olarak görmek istediğim oyunlarla ilgili bir liste yapmaya karar verdim. Toplamda on oyun seçtim ama sizin de remake olmasını istediğiniz oyunlar varsa düşüncelerinizi yorumlar kısmına paylaşabilirsiniz.
Maybe I can turn him into a care package for his friends.
Lafı fazla uzatmadan eğer video hoşunuza giderse kanala abone olmayı, çana tıklamayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ha bir de mobilden izliyorsanız sağa kaydırarak hype tuşundan puan verirseniz çok sevinirim.
There may be other casualties, and I'd hate for you to be one of them.
Herkese şimdiden iyi seyirler. Evil Within serisi oyun dünyasında popüler yapımlar arasında çok fazla ön plana çıkmasa da özellikle ikinci oyunun açık dünya oynanışı nedeniyle ülkemizde geniş bir kitle tarafından sevildi. Serinin ilk oyunu ise kendisine has hikayesi ve karanlık atmosferiyle dikkat çekiyor. Dedektif Sebastian Castellanos'un Bacon Akıl Hastanesi'nde korkunç olaylar zincirine çekilmesiyle başlayan hikaye, doğaüstü varlıklar ve ürkütücü yaratıklarla dolu bir dünyaya kapı açıyor. Bu oyunun remake'inde görmek istediğim şey, ilk oyunun hikayesinin daha geniş ve daha detaylı bir açık dünya yapısına entegre edilmesi olurdu diyebilirim.
And his forces will destroy this world and spread their tyranny throughout the galaxy.
Kuşkusuz şu ana kadar yapılan en iyi Transformers oyunu War for Cybertron diyebilirim. Bunun nedeni ise elbette ki o döneme kadar çıkan diğer Transformers oyunlarına oranla hem orijinal bir hikayeye sahip olması hem de oynanış olarak serinin en iyi oyunlarından biri olması.
We must stand against this army as one. Autobots, roll out!
Oyunda Autobotlar ve Decepticonlar arasındaki Cybertron gezegeninde geçen savaşta iki tarafın bakış açısına yakından şahit oluyoruz. Ayrıca Transformers evrenini seviyorsanız geçtiğimiz aylarda çıkan Transformers One filmi de bu konunun başlangıcını ele alıyor. Ona da bir göz atmanızı tavsiye ederim. PlayStation ikinin olduğu yıllarda en keyif alarak oynadığım oyunlardan biri de The Simpsons Hit and Run oyunuydu. Esprili yapısı ve eğlenceli oynanışıyla animasyon dizisini izleyen veya izlemeyen herkesin fazlasıyla beğenisini kazanan bir yapımdı. Oyunda Springfield kasabasında garip olaylar yaşanırken Simpson ailesi ve arkadaşları komplolarla dolu bir maceranın içerisine giriyor. Ama bu macerada oldukça enteresan olaylar da yer almakta. Bu oyunun yenilenmiş grafiklerle ve aynı eğlenceli oynanış mantığı ile geliştirilse günümüzde bile çok büyük bir sükse yapacağını söyleyebilirim. İlk Far Cry oyununun sonrasında gözler uzun yıllar devam oyununa çevrilmiş ama Crytek Ubisoft'ta devam oyununun gelmeyeceğini bildirerek Crysis serisine geçmişlerdi.
Ubisoft da o dönem ilk oyunun satış başarısından oldukça memnun olduktan sonra hızlıca Far Cry ikiyi geliştirmeye başladı ve elbette birkaç yıl sonrasında bizlerle buluştu. Oyun Afrika'nın vahşi doğasında geçmekte, bizler paralı asker olarak iki savaşan grubu dengelemeye çalışırken kendimizi de hayatta kalma mücadelesine vermekteyiz. Böyle yüzeysel anlatsam da Far Cry iki döneminin en gerçekçi oyunlarından biriydi. Oyunda yapılacak tonla şey olmasının yanında öyle bir gerçekçilik takıntısı vardı ki anlatmakla bitmez. YouTube'da bununla alakalı güzel videolar var, onlara bakmanızı kesinlikle öneriyorum. Far Cry üç sonrasında bu gerçekçi takıntısı zamanla törpülendi ve son oyunla beraber neredeyse yok olmanın eşiğine de geldi. Far Cry iki aynı gerçekçi yapısıyla günümüzde yeniden uyarlansa ve save sistemi de dahil olmak üzere birkaç yenilik yaparsa gerçekten de en azından Far Cry adına oldukça büyük bir ses getireceğini düşünüyorum. İlk Devil May Cry oyunu bir Resident Evil oyunundan ortaya çıkmasının üzerinden tamı tamına yirmi üç yıl geçmiş, yarı insan yarı iblis Dante ailesinin intikamını almak için iblislerin dünyasına savaşa girmesinin üzerinden bu kadar yıl geçmiş olmasıyla beraber yeni bir remake'i de hak etmiyor mu sizce? Hack and Slash türünün en iyi üç oyunundan biri bana göre ve kesinlikle bir yeniden yapımı hak ediyor. Hem hikaye içeriğini daha da zenginleştirilebilir hem de oynanış açısından günümüze daha da yakınlaştırarak gerçek bir Devil May Cry oyunu görebiliriz.
I wish I could tell you who to trust.
Alpha Protocol Obsidian'ın çıkardığı en iyi oyun mu? Elbette hayır, çok daha kaliteli ve harika oyunları bizlerle buluşturdu. Ama bu oyunun kendisine has yaptığı bir şey neydi derseniz, bu da oldukça iyi bir ajan oyunu olması ve bunu R P G elementlerine yedirmesi. Dediğim gibi bu oyun aksiyon gizlilik mekaniklerine sahip bir R P G oyunu. Michael Thornton adında bir ajan rolünde olduğumuz oyunda gidişatı etkileyen bol diyaloglu seçenekler mevcut. Ve bu seçenekler oyuna fazlasıyla etki ediyor. Çıktığı dönem sorunlu çıkmasıyla büyük eleştiriler almış ama sonrasında çeşitli güncellemelerle beraber oyunu tam kıvamına getirmişti Obsidian. Bu oyunu neden remake olmasını istiyorum kısmına gelirsek de piyasada hiçbir şekilde ajan odaklı bir R P G oyun yok. Ve bu oyunun en iyi yanı bol diyaloglu bir aksiyon R P G oyunu olması ve elbette gizlilik öğelerini çok iyi bir şekilde yapması.
Walk away.
Güzel bir remake en azından bu oyunu hak ettiği saygıyı görmesini sağlayabilir. Infamous ilk iki oyunu hikaye açısından en keyif verici oyunlardan biri. Özellikle ülkemizde PlayStation üç sahiplerinin ikinci oyunu Türkçe dublaj bir şekilde oynayacak olmaları o dönem harika bir olaydı ve o dönem çıkan birkaç tane Türkçe dublajlı oyunlardan biriydi. Elektrik güçlerine sahip olan Cole ilk oyunda ve ikinci oyunda çeşitli kararlar vererek hikayede iyi veya kötü bir sona sahip olabiliyorduk. Oldukça güzel planlanmış detaylı bir oynanışın yanında oldukça keyifli bir hikaye anlatımı ve kesinlikle karakterleriyle ön plana çıkan bir yapımdı kendisi.
Remake olarak tekrardan günümüz görselliğiyle yeniden yapılması herkesi memnun edecektir diye düşünüyorum. Stranglehold, aksiyon oyunları arasında ağır siklet olmasına rağmen geniş bir kitle tarafından pek bilinmeyen bir yapım. İlk bakışta Max Payne'e benzeyen bir oyun gibi görünse de aslında Stranglehold hikayesini Hard Boiled adlı filmden alıyor ki Max Payne de buradan ilham almıştı.
I told you not to go in alone.
Max Payne de ilk oyunda bazı bölümlerini buradan ilham almıştı.
I didn't. Brought my two friends.
Oyuncular dedektif Tequila karakteriyle Hong Kong'un tehlikeli yeraltı dünyasında adalet arayışına çıkıyor. Mafyaya girişen, mafyayla girişilen çatışmalar, herhangi şeyi parçalanıp kırılması oyunun aksiyon dozunu iyice yükseltiyor. Kaliteli bir remake ile günümüzde T P S oyun açlığını giderme potansiyeline sahip.
I've got to send someone good.
Özellikle de aksiyon oyunlarında çeşitliliğin az olduğu şu dönemlerde oldukça iyi bir alternatif olabilir.
Someone quick, someone the cops won't want. It's gotta be you.
Medal of Honor Allied Assault bana göre yapılmış en iyi ikinci Dünya Savaşı aksiyon F P S oyunlarından biri. Oyunu bir askerin gözünden yaşadığımız çeşitli maceraları bizi o dönemin derinliklerine götürüyor ve Normandiya çıkartması gibi harika bir savaş sahnesi de oldukça gerçekçi bir şekilde oyunculara sunuluyor. Günümüzde oyunu açıp oynadığınızda elbette artık eskimiş grafikler, oynanış mekanikleri de görmekteyiz. Özellikle E A Games'in bu markayı adeta yok etmesi akıl alır gibi değil. Günümüz grafikleriyle aslında sadık kalınacak şekilde güzel bir remake, emin olun her oyuncuyu fazlasıyla sevindirecektir.
Oh yeah.
İlk Uncharted oyunu görsel anlamda o dönem tam geçiş oyunlarından biriydi. PlayStation iki neslinin yeni bitmiş ve PlayStation üç hayatımıza iki bin altı yılında girmiş ve iki bin yedide Uncharted ile karşılaştık. O döneme göre akıl alan grafikler olmasa da herkesi etkilemeyi başarmış bir oyundu. Oynanış ve hikaye anlatımı çok iyi olduğu için de PlayStation üçün en büyük markası oldu. Zira ilk üç oyunla da PlayStation üçte karşılaşmıştık. Oyunda Nathan Drake ve dostları El Dorado'nun gizemini çözmek için bir maceraya çıkmaktalar ve bildiğiniz üzere bu bölüm tamamen ormanlık alanda geçmekte. Eğer PlayStation beş için güzel bir remake olursa ve oynanış olarak da Last of Us Part iki gibi akıcı bir hale getirilirse çok iyi bir iş çıkartılacağını düşünüyorum. En azından Horizon Until Dawn gibi oyunların remake'leri yerine direkt olarak bütçeyi bu tarz bir remake harcamalarını daha çok isterdim.
Dead. You assured me that Drake was captured at the island.
Artık neredeyse her Resident Evil oyunu remake yapıldı ama bir türlü döneminin en iyi hikaye anlatımına sahip oyunu olan Resident Evil Code Veronica'ya remake yapılmadı. Hayır, Resident Evil iki veya üç remake'i anlıyorum ama dört yerine en azından bu oyun yapılabilirdi. Bakın, Resident Evil dört kötü demiyorum, oynadığım en iyi oyunlardan biri ama sıranın en azından bu oyunda olması lazımdı. Oyunda Claire Redfield ve kayıp kardeşi Chris'i ararken Umbrella şirketini de aynı zamanda yeni sırlarını da keşfetmekte. Hikaye olarak aslında serinin diğer oyunlarına oranla çok daha detaylı bir oyun ama ve lakin maalesef bir türlü remake olamadı kendisi. Umarım en kısa sürede Capcom bu oyunu remake yapar ve biz oyuncularla buluşturur. Evet Babürler, bir videonun daha sonuna geldik. Sizlerin remake olarak görmek istediği oyunlar varsa aşağıya yorumlar kısmına yazabilir. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.